bin dokuz yüz doksan bir yılının Nisan ayında tarihin gelmiş geçmiş en büyük ağır sikletlerinden George Foreman ile New Jersey Atlantic City'de karşılaştı. Ortada üç kemer vardı. Maç gerçekleştiğinde Evander yirmi sekiz, Foreman ise kırk iki yaşındaydı. Bu maçın yapılabilmesi için A B D Başkanı Donald Trump on bir milyon dolar ödedi. Maçın promotörü Trump Plaza Otelleriydi. Aynı dönemde Körfez Savaşı patlak verince Trump çoğu seyirci gelirine bağlı olacak gelirin yok olacağını söyleyerek vereceği parada indirime gideceğini söyledi. Don Duva ve Bob Arum maçı Las Vegas'a götürerek sorunu çözmeye çalıştı ama Trump maçın New Jersey'de yapılmasını istiyordu. Söylenenlere göre Trump bir yıl önce iflastan zor kurtulmuştu ve bazen ödemelerde sorun yaşıyordu. Nihayetinde parada anlaşıldı. Favori Holyfield'tı ama Foreman da iki, beş ve yedinci roundlarda rakibinin canını acıtmayı başardı. üçüncü roundun ortasında birisi salona sis bombası attı. bin dolarlık sıralarda oturanlar bir süre maçı izleyemedi. altıncı round dışında Foreman etkili olamadı ve Evander Holyfield maçı ortak kararla kazanarak ünvanlarını korudu.